Evet arkadaşlar, oyunumuza başlayacağız. Bu sefer daha güzel bir içerik olacağını düşünüyorum sizler için. Çok güzel çabalar sarf edeceğimi düşünüyorum. Her şey sizin için. Sizler de benim için ufak bir mola vererek kanalımıza abone olup içeriklerimizi beğenmeyi unutmayalım abi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Farklı bir bölümde oyunumuza devam ediyoruz. Fakat anahtar bulmam lazım. Bir tane gördüm. Al abi. Aha. Tamam. Bunu da aç. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Süper. Şimdi daha hızlı koşabilirsin. Fakat bu çok kısa sürüyor arkadaşlar. Öyle oyun boyunca sürmüyor maalesef ki. Keşke daha uzun sürmüş olsa daha güzel olurdu. Abi hemen sol tarafımızda canavar. Kilit, kilit neredesin? Anahtar. Erken anahtarlar koltuğun altında. Bir anda aklıma o geldi arkadaşlar. Burayı kontrol etmedik. Allah, arkadaşıma yardım edeyim dedim.
Lanet olsun içimdeki bu insan sevgisine.
Lanet olsun benim içimdeki bu insan sevgisine.
Bak onu alırken kız dur, ilk beni kurtarsınlar. Sana ne oluyor? Cılız, çekil şuradan. Allah. Kız kurtar beni kız. Kaybettiğiniz parayı buldunuz mu? Aman tanrım dostum. Bulamadın mı? Hadi o zaman hep birlikte yok olalım. Yardıma gelmeyecekler. Acı ama gerçek. Kimse yardım etmiyor. Kimse yardım etmedi ve oyun bitti arkadaşlar.
Lobiye dönelim. Evet arkadaşlar, devam edeceğiz. Bakalım bu sefer hangi harita bizleri karşılayacak. Umarım bu defa burayı seçelim ya. Ama herkes burayı diyor. Burayı mı seçelim? Hadi orayı seçelim. Evet arkadaşlar, yeni haritayla oyunumuza başlıyoruz. Abi bu defa 3 tane bile anahtar bulsam benim için mükemmel olur. Gelme. Evet hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Hadi bir kilit daha, bir anahtar daha bulalım. Sen onun peşine dur. Ama o seni peşlesin abi, beni değil. Biz birinci şahısta oynamaya devam edelim. Abi anahtarlar yok ya. Ödüm koptu ya. Burada da anahtar yok. Yok abi. Bu bölümde arkadaşlar anahtar baya baya zor bulunuyor gibi. Buradan çıkalım buradan. Ölen kim? Ölen kim? Aman Allah'ım. Kim ölüyor? Gel buraya. O ona takmış durumda. O ona takmışken biz burada işlemleri halledelim. Bakalım. Hadi be. Biri kaçtı. Bir biz kaçamadık.
Oo. Mis. Mis de bir anahtar daha bulmam lazım. Hayır lan, git başımdan. Git başımdan, kimse kalmadı mı beni buldun? He? Git git git. Gel gel, seni şunun üzerine salayım. Ama onunla ilgilenen var. Abi gelme benim arkamdan bak. Benim arkamdan gelme. Tamam, süper. Burada bir kilit daha var. Sakın yanıma gelme. Sakın. Hadi açıl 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 açıl. Allah. Bu evde çok anahtar var. Gel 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 gel. Allah, bak yine iyilik yapayım derken biz gittik abi ya.
Ha? Başaramadık abi.
Bak görüyor musun? Bak kurtaralım dedik onu. Biz gittik. Kız gel buraya gel, daha nereye gidiyorsun? Yardım isteyelim. Bir kaçamadık ya. Bir kaçamadık şu kapıdan ya. Çok güzel ilerliyorduk abi. Hadi yeni bir haritayla güzel işler başaralım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gir. Çok bağırma, çok bağırma. Evet, burada bizi palyaço karşılıyor. Evet. Bu kimmiş? Bu anahtarı buldu. Bir tane. Evet. Şuradaki evle uğraşacağım ben. Kapının önünde bir tane daha anahtar var.
Hadi. Kaç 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 ya, duvarda takılı kaldık abi ya.
Ne yapıyorsunuz? Durun. Nereye gidiyorsunuz? Kovduğum falan yok. Şaka yaptım. Şaka ya.
Gide gide o kapıyı mı açtım ben ya? Şaka gibi ya. Gire gire o kadar evin içinden buraya girdik ya. Gel oğlum gel gel, kurtar beni, gel gel gel. Gel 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 gel. Gelin, burada kimse görmez bak sizi. Gelin kurtarın beni. Hadi oğlum gel kurtar, helal sana, gel bana gel, bana gel. Kimse görmez burada, gel. Gel aferin kızım, gel gel. Aferin sana. Aferin sana. Bu çığlığım sana gelsin. Hadi bakalım yolumuza devam edelim arkadaşlar. Evet. Bu kapı uğursuz bir kapı olarak geldi bana. Tamam, üst kata da ben çıkayım. Tamam, burayı ben açayım. Yapma. Yapma yapma. Oba. Evet arkadaşlar. Şu anda çok güzel bir şekilde, tam isabet bir şekilde kaçmayı başardık. Evet. Seyirci olarak arkadaşlarımızı izleyelim. Kaçmayı başardık biz abi. Evet. Bu şekilde oyuna serüven katabilirsiniz. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi alır almaz doğru kapıyı bularak kaçmayı başardım canavarlardan. Birçok kez yakalansam da artık yapacak bir şey yok. En azından sizlerle birlikte farklı farklı haritaları görmüş olduk sezon 4 bölümünde. Evet arkadaşlar, bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere diyerek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Biraz izleyeyim diyorum. Neyse, siz izlemeye devam edin. Kaçtım ben.
And I make boxes Mr. Boom, boom, Romantic, semi fantastic, maxi system, Mr. Boom, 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 boom. She wills, baby, please let me take you to an island of the cool sweet breeze. You don't feel like drive, no baby, honey.
Günaydın Rasim. Ne yapıyorsun ya?
Günaydın abi.
Sana da günaydın lan. Ne konuşuyorsunuz lan burada?
Yok abi bir şey. Vallahi yok abi bir şey.